Px polinomu 3. dereceden bir polinom. Polinomun baş katsayısı 1 olarak biliniyor. Köklerinden ikisi eksi 5 ve 2'dir. O halde köklerinden biri eksi 5 ise polinomun çarpanlarından birinin x artı 5 olması gerekir. Çünkü eksi 5 yazdığımızda 0 olması gerekiyor polinomun. Diğer kökün 2 olduğu ifade edilmiş. O halde çarpanlardan biri x eksi 2 olmalı. Üçüncü bir kökün varlığını araştırıyoruz. O kökün değerini de a olarak ifade edelim. O halde üçüncü çarpanda x eksi a şeklinde olmalıdır. Polinomun baş katsayısı 1 olduğuna göre üçüncü dereceden px polinomunu oluşturmuş olduk. Bu polinomun x eşittir 0'da yerel ekstremumu olduğu ifade ediliyor. Bu durumda birinci türevi 0'da 0'a eşit olmalıdır. Bunun anlamı budur. X eşittir 0'da bir yerel ekstremumu varsa birinci türev bu noktada 0'a eşit olmalıdır. O halde px polinomunun türevini alıp x gördüğümüz yere 0 yazıp sonucu 0'a eşitleyelim. Türevi almak için 3 tane ifadeyi birbiriyle çarpmaya gerek yok. Tek tek çarpımı gerçekleştirelim. Çarpımın türevinden gidelim. Birincinin türevi çarpı diğerleri. Bu ifadenin türevi 1 olduğuna göre çarpı diğer ifadeler artı ikincinin türevi çarpı diğer ifadeler, yani x artı 5 çarpı x eksi a. Üçüncünün türevi çarpı diğer ifadeler, yani x artı 5 çarpı x eksi 2. Üçüncü ifadenin türevi de yine 1'e eşit. Şimdi x yerine 0 yazdığımızda sonucu 0 eşitleyip a değerini bulmaya çalışalım. Tüm ifadede x gördüğümüz yerlere 0 değerini yazarsak buradan 2a elde edilecek. X gördüğümüz yere burada 0 yazarsak 5 ile eksi a'nın çarpımı eksi 5a elde edilecek. Burada x gördüğümüz yere 0 değerini yazarsak 5 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 10'a eşit olacaktır. O halde türevinde 0 yazdığımızda elde ettiğimiz ifade bu. Bu 0 değerini yazdığımızda sonucunda 0'a eşit olması gerekiyor. Eşittir 0. A değerini bulmaya çalışalım. 2a'dan 5a çıkarsa eksi 3a. Eksi 3a'yı eşitliğin sağ tarafına alırsak artı olarak geçecek, artı 3a. Her iki tarafı 3'e bölersek a'nın değeri eksi 10 bölü 3 olacaktır. Biz üçüncü kökün a olduğunu başlangıçta ifade etmiştik. A'nın değeri de eksi 10 bölü 3 olarak bulunduğuna göre doğru cevap E seçeneğidir.